Herkese merhaba. Bu videoda sizlere haylou L sıfır iki'yi tanıtacağım. Bu bir akıllı saat. Tabii akıllı bileklik de denebilir. Benim kendi bilekliğim Mi Band dört biraz daha iyi özelliklere sahip bu saate göre. Kutunun içerisinden saatin kendisi kordonun üzerinde takılı bir şekilde siyah kordonla geliyor kutudan. E, aynı zamanda elli santim civarına yaklaşan bir boyda şarj kablosu çıkıyor ve mıknatıslı bir yapıya sahip. Yani şöyle takabiliyorsunuz ve belirteyim, ters bir şekilde takamıyorsunuz. Bu şekilde tutmuyor. Sadece şu şekilde takabiliyorsunuz bu saatin kablosunu. Kutunun içerisinden çok fazla bir şey çıkmadığı için hemen kutunun arkasından özelliklerine bakalım. Daha sonra saate bakalım. iki nokta beş D kavisli bir ekrana sahip, on iki tane spor moduna sahip, uyku asistanına sahip, tüm gün kalp ritmi monitörüne sahip, yirmi günlük bir batarya ömrünü vaat ediyor. bir nokta dört inç büyüklüğünde H D dokunmatik renkli bir ekrana sahip. iki yüz altmış miliamperlik bir bataryası var. Aynı zamanda I P altmış sekiz sertifikasına da sahip. Bilekliğin veya saatin diyelim kendisi ekran olarak aslında gayet güzel. Hani ben beğendim. Ee, şöyle yan tarafında bir tuş var. Arka tarafında sensörler var. Şarj pinleri. Şurada görmüş olduğunuz, şöyle netleyeyim kameradan. Şurada gördüğünüz pinlere bastığınız zaman geriye doğru çektiğinizde bu şekilde e, kordonu saatten ayırma imkanına sahipsiniz. Şimdilik çıkartalım. Böyle inceleyelim. Saatin yanındaki tuşa bastığınız zaman saat aktif oluyor. Tabii ilk geldiği zaman tamamen şarj yoktu. Hiç yoktu. O yüzden ben bir süre şarj ettim. Daha sonra kendiliğinden açıldı tabii. Nasıl açıldığını size göstereceğim birazdan. Şimdi dediğim gibi arkada bir tane sensör var. Bu uyku takibi için, kalp ritmi için sensörler. Ee, ekran gördüğünüz gibi kadranına göre kare bir ekrana sahip ve aslında büyüklük olarak gayet de yeterli. Bu seviyede yüz altmış sekiz liralık bir ürün bu. Saatin içine bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi yukarıdan aşağı doğru çektiğim zaman bize burada telefonu bulma, parlaklığı ayarlama, aynı zamanda e, geri gelmek için de tekrar tuşa basıyorum, yandaki tuşa. Gece modu, uyku modu diyebiliriz ve ayarlara gidebileceğimiz bir kısa yol tuşu bizi karşılıyor. Bu saati yukarıdan aşağıya çektiğimiz zaman. Peki soldan sağa çekersek o zaman da nefes egzersizi yapabileceğimiz aktivite menüsü bizi karşılıyor. Aynı şekilde saatin tuşuna basıp ana ekrana döndükten sonra sola doğru kaydırdığımızda ise kaç kilometre yürüdüğümüz, kaç kalori yaktığımız ve kaç adım attığımızı görebileceğimiz bir ekran bizi karşılıyor. Ee, yukarı, aşağıdan yukarıya kaydırdığımız zaman ise burada ise bizi hem aynı sağa doğru kaydırdığımızda gördüğümüz menü, Kalp ritminin kendine ait menüsünü görüyoruz. Aynı şekilde spor modlarını görüyoruz burada. on iki tane yakın spor modu var ve burada onların hepsi bulunuyor. Aynı şekilde daha da aşağıya kaydırdığımız zaman aslında bu tamamen ayarlar menüsü. Şöyle yakından göstereyim. Burada spor modu, uyku modu, notice dediği bu bizim bildirimlerimiz. Hani tüm hangi uygulamalardan bildirim alıyorsak o bildirimler hem burada birikiyor hem de buradan okuyabiliyoruz. Müzik ayarlarını gördüğünüz gibi buradan yapıyoruz. Bu Spotify'daki müziği veya YouTube müzik uygulamasını kontrol edebiliyor. Aynı zamanda more dediğimiz zaman daha fazla ayarlarda ise hem bir geri sayım, hem bir kronometre, telefonu bulma, nefes egzersizi, bunlar burada bulunuyor. Ayarlar kısmında ise saatin ekran arayüzünü görebiliyoruz. Burada altı, beş altı tane seçenek var ve daha fazlasını Haylou'nun kendi uygulamasından ben ekleyemedim. Öyle bir özellik göremedim. Stok olarak saat açıldığında bu arayüzle beraber geliyor. Bunun yanında ayarlardan geri kaldığımız yerlere devam edelim. Şöyle yukarıdan gidelim. Aynı şekilde bilekliğin parlaklık veya saatin parlaklık ayarını görüyoruz burada. Daha sonra ise saat hakkında kısmı var. Burada versiyonu ve M A C adresini görüyoruz. Power off tabii ki de kapat demek. Bunu zaten göstereceğim şimdi size. Reset'te fabrika ayarlarını sıfırlamak. Kapatalım önce bir saati. Bu şekilde kapanıyor. Aynı şekilde de açılıyor zaten saat. Şu an titredi, kapandı. Tekrar basılı tutuyorum açılması için. Evet, titredi ve açılıyor saatimiz. Şu an telefona da bağlandı dedi aynı zamanda ve çok kısa sürede kapanıp çok kısa sürede, hatta kapandığından daha kısa sürede saat geri açıldı. Teknik olarak ve özellik bakımından böyle. Benim gördüğüm kadarıyla ben bir seneden fazla bir süredir Mi Band dört kullanan birisi olarak e, bence ekran kalitesi gayet iyi. Kesinlikle ekran kalitesi olarak yani daha büyük ekranlı, özellikle Mi Band dördü yanına getireyim. Mi Band dördün ekranını gördüğünüz gibi tabii ki de çok daha küçük bir ekrana sahip Mi Band dört. Mi Band dörde göre ekranı gayet büyük. Hani bildirimleri daha geniş ekranda görmek isterim, daha büyük bir ekran istiyorum diyenler için tercih edilebilir. Ancak e, bildirimleri gösterme açısından ve bazı bildirimleri gösterirken aynı zamanda mesela WhatsApp bildirimlerini gösterirken e, bildirimleri görmek istediğimde bir miktar takılmalar meydana geldi. Ama Mi Band dörtte şu ana kadar öyle bir sorun hiç yaşamadım. Mi Band dört bana kalırsa daha profesyonel ve daha gelişmiş bir ürün. Çünkü e, spor modları olarak kesinlikle Haylou'da daha fazla moda sahip. Bu bir gerçek. Hem daha büyük hem de e, daha büyük ekrandan dolayı daha fazla da bataryaya sahip. Tabii ki bunun ekranı daha küçük ve daha da az bir bataryasına sahip ve bir yıldan uzun süredir kullandığım için batarya ömrü ona göre biraz düştü. Bu bileklik ise veya bu saat ise e, hem kare kadran arayanları Memnun eder. Kesinlikle memnun eder. Yani e, açıkçası bu tarz bir bileklikten sonra saat geçiş yapmak için geçilebilecek başlangıç ürünlerden biri diyebilirim ben bu ürün için. Mi Band dörde göre e, dediğim gibi bir, bir miktar modlarının farkı var. Aynı zamanda nefes egzersizi gibi farklı bir modu var. Mi Band dörde böyle bir mod yok. Bu videoda bu saat için söyleyeceklerim benim bu kadar. Çok profesyonel bir inceleme olmadığının ben de farkındayım. Ee, bu benim ilk video incelemem. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.